Mefkuresi olan insanlar. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bize ömrün süresince bir mefkuresi. Arkadaşlar mefkure ne? Bir ideal, amaç için bütün yaşamının süresince onun gerçekleşmesi için hayatını feda eden insan. Arkadaşlar son toparlıyoruz. Bizim mefkuremiz ne öyleyse? Bir, benim vatanım. Bakın bu mefkuremiz dört başlıktır. Benim vatanım. Neresidir bizim vatanımız? yirmi dört milyon kilometre karedir. Şu anki içinde olduğumuz yer bu bizim sıçrama tahtamız. Burası yedi yüz seksen bin kilometre kare. yirmi dört milyon kilometre karedir bizim vatanımız. Niçin? İmam-ı Şafii, Peygamberimizin torunu radıyallahu anh ne buyuruyor? Bir toprak bir kere İslam toprağı oldu ise kıyamete kadar orası İslam toprağıdır. Orayı Müslümanlar geri almadıkça hepsi sorumludur. Onun için bizim vatanımız yirmi dört milyon kilometre karedir. Ta İspanya'nın Madrid'ine kadar bizim vatanımızdır. Müslümanlar bu sorumluluk altında benim vatanım derken, bakın arkadaşlar, dünyanın bütün zenginlikleri Müslüman topraklarındadır. Onun için işte Müslümanlara saldırılıyor. Diğer topraklarda hiçbir zenginlik yok. Hazreti Peygamberimiz hem Buhari hem Müslim'de geçer. Kısaca, yeryüzü hazinelerinin anahtarları bana verildi. Ne anlatıyor Peygamberimiz? Bir haşa hikaye mi anlatıyor? Yeryüzünün bütün zenginlikleri, yeraltı hazineler diyor. Benim ümmetimin o yirmi dört milyon kilometre karedeki vatan edindikleri ümmetimin topraklarının altında. Diğer yerlerde bir zenginlik yok. Rabbimiz böyle bir lütufta bulunmuş. Onun için işte Müslümanların bu zenginliklerini emperyalistler almak için ne yapıyor? Bize böyle aba altından sopa gösteriyor. Zayıf bulunca saldırıyor. Peki ikinci mefkuremiz ne? Benim milletim. iki milyar Müslüman bizim milletimizdir. iki milyar Müslüman. Üç, benim iradem. Yani emperyalistlerin yönetemediği iradem. Emperyalistler bizi yönetirse bize vatan verirler mi? Dört, benim gücüm. Satın alınamayan milli teknolojim. Ne oldu? Benim vatanım, benim milletim, benim iradem, benim gücüm. Eğer bu mefkuremiz yoksa hiç yaşamamızın da bir anlamı yok.